Oruç, kan basıncının dengelenmesini, kolesterolün azalmasını ve trigliserit seviyelerinin düşmesini sağlayabilir. Ancak düzenli ilaç kullanan veya yakın tarihte kalbinde sorun yaşamış kişilerin Ramazan ayında oruç tutma istekleri varsa mutlaka öncesinde hekimine danışmaları gerekmektedir.
Kalp hastaları, şeker ya da tansiyon hastalığı bulunan hastalar oruç tutabilir mi? Ya da hangi hastalar oruç tutmamalıdırlar? Biliyoruz ki aktif yakınması bulunmayan stabil kalp hastaları genellikle oruç tutabilirler. Beraberinde şeker hastalığı ya da yüksek tansiyonu bulunan hastalarda durum nasıldır? Nispeten uzamış açlık metabolizmaya iyi gelir. Yani trigliseriti ve LDL kolesterolünü düşürür, HDL kolesterolünü yükseltir, insülin direncini kırar. Yani nispeten kan şekerini regüle eder. Aynı zamanda tansiyon hastalarında da uzamış açlığın biz iyi geldiğini, ilaç kullanımının azaldığını biliyoruz. Peki hangi hastaların tutmasında sakınca vardır?
Aklınıza takılan, merak ettiğiniz tüm soruları yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Uzman doktorlarımız tüm sorularınızı cevaplayacaktır. Şimdi videomuzu izlemeye devam edelim.
Özellikle yeni kalp krizi geçirmiş, yeni stent takılmış ya da yeni bypass olmuş hastalarda beraberinde kalp yetmezliği bulunan ve aktif yakınması bulunan, nefes darlığı, çarpıntı gibi şikayetleri bulunan hastalarda orucu çok önermiyoruz. Bir diğer durum da bazı kalp yetmezliği hastalarıyla bazı yüksek tansiyonu bulunan hastalar çoklu ilaç kullanırlar. Bazen günde 3 defa, 4 defa ilaç kullanımı olan hastalar var. Bazen de idrar söktürücü özelliği bulunan ilaç kullanan hastalar vardır. Bu tarz uzamış açlıkta ve susuzlukta bir de beraberinde elektrolit kaybı olacağı için bu hastalarda oruç tutulmasını çok fazla önermiyoruz. Herkese sağlıklı kalpler diliyorum. Herkesin Ramazan'ını tebrik ediyorum.